Oto'da Herşey kanalından selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda inceleyeceğimiz aracımız yeni Skoda Octavia 1.0 TSI E-TEC. Aracımız premium paket. Fiyat listesi bu şekilde. Aracımızın ön tasarımı bu şekilde arkadaşlar. Aracımızın jantları 17 inç. Aydınlatma gruplarımız bu şekilde. Aracın hiç bıdı bıdı yapmadan içine geçiyorum. Aracımızın kokpiti bu şekilde. Ekran gayet büyük arkadaşlar. Ekranı bence dokunma hislerini test etmedim ancak Superb'inkinden güzel görünüyor. Onu söyleyebilirim. Büyük görünüyor. Burada bir telefon vesaire koyabileceğiniz bir yer var. Type-C girişi var iki tane. Yeni teknoloji açısından iyi. Hayalet göstergemiz. Kapı kollarımız bu şekilde arkadaşlar. Arka tarafını boş bırakmışlar. Araca binince bir garibinize gidiyor ancak bir süre bindikten sonra alışırsınız diye düşünüyorum. Cam kontrol kumandalarımız. Ekranımız bu şekildeydi. Direksiyonumuz iki kollu arkadaşlar. Burada kontrol tuşları var arkadaşlar. Teybi vesaire. Burada F1 kulakçıklarımız var. Torpidomuz bu şekilde arkadaşlar. Yeterli denilebilir. Yeterli. Ne az ne çok. Yeterli. Koltuklarımız bu şekilde arkadaşlar. Arka tarafa geçtik. Arkadaşlar aracın bagajını çekemedik maalesef. Kusura bakmayın. Hemen arkadan bahsedelim. Sıcak soğuğu arkadan ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Arkada tuş koymuşlar. Bu güzel olmuş. Kapı içlerimiz bu şekilde. Küçük noktalı detaylar var. Kol dayamamızı gösterelim hemen. Ben bu kol dayama şeklini çok şık buluyorum arkadaşlar. İki tane bardaklık. Buradan da bagaja erişebileceğiniz bir yer. Koltuk arkası gözlerimiz bu şekilde. Küçük bir telefon yeri yapmışlar. Burada da büyük bir, arkasında da daha büyük bir göz var. Yine sağ tarafta aynı şekilde. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Araç hakkında görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.